Herkese selam, ben Muhammed. Evet arkadaşlar, gene Turgut'un hakkında konuşuyoruz. Şu çocuğun bir derdini bitiremedik. Bitirene kadar böyle. Neyse onu bunu boş verin de arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet. Anasının şimdi Turgut'u burada fena küfürler yağdırabilirim. Normal video olabilir. Yani hakaret ve küfür olabilir. Bu yüzden küçük kardeşimiz izlemesini tavsiye etmiyorum. Kesinlikle. Neyse ona bunu boş verin arkadaşlar. Şimdi evet, Turgut kendisi tam bir sap. Gerçekten öyle. Sap. Evet, kesinlikle çalmıyorum ama gerçekten sap. Gerçekten. Ne beklersiniz oğlum? Tabii şeye girmiştim. Canlı yayına bir girdim. Pardon, burada birazcık çalıntı ama ben bunu yaşadığımı anlatıyorum. Bir girdim, bir baktım. Anasını satayım, çocuk koltuğu sikiyor. La Turgut anasını satayım bir şey yani 2 dakika ayırdım. Bir su içmeye gittim. Bir baktım. Oğlum Michael Jackson. Neyse onu bunu boş verin. Ben zaten de ben niye konuşamıyorum? Neyse onu bunu boş verin. <sighs> Bu Turgut gerçekten diyorum. Tam bir otistik. Gerçekten otistik. 7'si olacak. Ben hala burada video çekiyorum. Hiç uyumadım. Real. Hiç uyumadım. Niye uyumadım dersiniz, sizin götünüzü sikerim. Şaka şaka. Şaka. Biliyorsunuz benim şakalarım çok tuhaftır. Ve 12 yaşında bir genç bir otistik olabilirim. Bu yüzden şaka yapıyorum. Ben otistik değilim. Otistik. Ben sadece abi eleştiri yapan bir kişiyim. Bu arada bunu bir elimden kayıp düşüyor yemin ederim. Neyse bu arada benim Max kullandığım telefon JD Prime gibi. Şaka şaka. Tabii ki de daha farklı. Neyse. Oğlum bir acaba <laughs> PUBG mi silsem? Neyse onu bunu boş verin de zaten gameplay yani arka video çekip de öyle yaptım ama neyse. İşte Turgut aslında videolarında bile rahat değil. Ciddiyim. Rahat değil ve kendisi salak ve diyecek bir kişi yani. Bir de bana küfür ediyorsun. Ayıp kardeşim, ben sana o kadar küfür etmiyorum. <sighs> Neyse. Bu arada anırdığı kısımda yani belki bir tane sahne koyarım. Görürsünüzdür. Yani görürsünüz veya da görmezsiniz, ben bilmiyorum. Ama Turgut senin gibi arkadaşlık olmaz olsun diyorum. Senin kafanı sikeyim diyorum. Kafanı sikeyim bir de diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Senin mallığını s**eyim. Orospu çocuğu seni. Amına kodumun piçi. Burada. Size etmiyorum. Bu arada bayağı sansürlüydü ama. Bu var ya, bu video kesin sansürlü. Hatta bu video var ya full sansür. Full. %100 real sansür. Neyse boş verin. Bu aptal otistik o Turgut'tan başka ne beklersiniz arkadaşlar? Ve hala ben yatmadım. <laughs> Siz günaydın patron mu? Ama bunu boş verin de gerçekten diyorum. Ben asla böyle bir şey yaşamadım. Çocuk da normalde normal Discord'da konuşuyoruz. Ne yapıyor çocuk gidiyor. Gidiyor bana oyuncak arabaları gösteriyor. Oğlum oyuncak arabaları götüne sok. Tamam, sakinleşiyoruz bundan sonra. Tabii aptal Turgut otistik çocuktan da kurtulmamıza küçük. He bu arada bana unutmuyorum. Bana nah çekmiştin ya. O nahı al. Kanka bak nah al, tamam mı? Nah çek bana. Tekrar tamam. Bak Turgut çekiyorsun değil mi? Şimdi yavaşça götün çek onu götüne sok. Turgut'un aptallığı işte yani. Gidip de nah çek hep şimdi gide gide şimdi götünü sokar. Ha bir de gidiyorsun arkadaşımla tehdit ediyorsun, diyorsun ki işte böyle böyle yani gidip ceza yazılsın, bu yapılsın. O ceza senin götüne gir. Ha bir de şey diyorsun işte kanalın kapatılır yok ulan çalınırsa beni ilgilenmeyecek. Allah aşkına ben senden daha fazla arkadaşım var. Ağla ağla Turgut ağla orospu. Birinci sınıf veledi yani gerçekten birinci sınıf veledi. Ne gider bu bana velet velet ver der. Kardeşim ben 6. sınıfım. 12 yaşındayım ben. Gidin sen ise 10 yaşındasın. Daha 4. sınıfta şeyleri işliyorsunuzdur kesin. Nasıl sıçılır? Ağlama hadi oyna, neyse işte videonun sonuna geldik. Bu Turgut'u eleştirdik. Eğer <laughs> devam için kanalına adını yazın bulursunuz zaten. Neyse boş verin zaten, görüşürüz, bye bye bye.